Selamlar, ben Semih. Bugün İskelet Ejderleri mücadelesini bu desteğiyle bitirmeye çalışacağız. İlk günden videosunu çekemedim, kusura bakmayın. Normalde etkinlikleri gününde atmaya çalışırım ki etkinlik günü gelip saat beşte desteğe bakabilirsiniz veya nasıl oynandığına. Ben de desteği birazcık araştırdım ve en fazla kazanma oranına sahip deste bu. Köstebek'le bence başlayabiliriz. Bu desteği nedense son zamanlarda çok görmeye başladım. Bizim kullandığımız desteği. Bir şey atarsa bir blokçuyu basarız. Sakin kalmak önemli. Zaten çarpı birdeyiz. Şöyle başlayalım yavaştan arkadan. Adam sanırım iki nokta altı oynuyor. Evet, bu etkinlikte iki nokta altı gerçekten beklemediğim bir şey. dört iksir alev topunu havaya attı. Yani çok da gerek yoktu bence o alev topuna. Çarpı birdeyiz zaten. dört iksir çok büyük bir iksir. Evet, kulesi gitti artık. Mükemmel bir kasırga attık. Fark ettiyseniz iskelet ejderleri artıyor. Ortadan basayım altı şövalyeyi. Maçı mı bıraktı? Evet, adam çok kararsız bir insan galiba. üç de çalmamız lazım. Yani maç çok kısa sürdü. Daha iki dakika bile olmadı. Bakalım bu şekilde devam edebilecek miyiz rakiplerimize? Önümüze zaten şu anda üç maç kaldı. Ardından etkinliği bitiriyoruz. Kontrollü oynamaya devam. Destemiz çok güçlü. Siz de bu desteği kullanabilirsiniz eğer bitirmediyseniz etkinliği. Veya tekrardan taş vererek devam edebilirsiniz. Dev iskeletle arkadan çıkabiliriz ama Pekka'sı var mı yok mu bilemiyorum. O yüzden köstebekle başlamak daha mantıklı geldi bana. Duvar yıkıcı attı ama destesi nasıl acaba? Muhtemelen madenci duvar yıkıcı destesi oynuyor ama hangi versiyonu bilemiyoruz şu an. Tankı ne acaba? Valkür mü şövalye mi? Büyülü okçu şimdi onu tersten indirecek. Böyle menzili yüksek kartları ben çok beğeniyorum. Baya çalışıyorlar bazen. Dart Goblin, Silahşör, Büyülü okçu.
Kasırga fena değildi, güzel denedik. Gene dev iskeletle atak başlatıyorum. Bence kasırgaya gerek yoktu. Çok yanlış oynuyor. Evet, üç tane çekebilecek miyiz acaba? Artık etkinliği kazanmayı geçtim. Rakiplerime üç tane çekmeye çalışıyorum. Bir sürü ejderimiz var şimdi. Sağ kule düşer mi? Tamam, şimdi bir taş kaldı. Tek kuleyi savunmak her zaman çok zordur. Rakibin işi çok zor. Evet, sanırım bitti artık. Fena gitmiyoruz. Bakalım üçüncü rakibe de üç tane çekebilecek miyiz? İskelet ejderleri hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ilk çıktığında ben çok beğenmiştim. Hatta mezarlık destemi eklemiştim. Nasıl mezarlığı atıp köprüden bombacı basabiliyorsak iskelet ejderlerini de basabiliyordum aynı şekilde. Ama son zamanlarda niyeyse bir zayıf gözüktü gözüme. Golem ve tazıcılar genelde kullanılır iskelet ejderlerine. Ama kötü de kart değil bence. Yani saniye başına hasarı çok yüksek bir kart. Şimdi tomruğa gerek var mı? Son saniye bir tane vurdu. Ama moral bozmayalım, avans diyelim. Gene dev iskeletle bir atak başlatacağız. Rakibin destesi gibi bir deste yok. Büyülü okçu, binici aynı destede olmaz. Rakibin destesi çok garip değil mi? Şimdi köstebeği atmak istiyorum. Koskoca Mega Şövalye'yi kestik. İksir karnındayız. Köstebek çok fena vuruyor. Bu etkinlikte herhalde en mantıklı kartlardan bir tanesi büyülü okçu. Uzaktan hepsini hallediyor.
Adamın büyülü okçusu çok sıkıntı. Kulem gidiyor. Büyülü okçuyu çalıştırmamız lazım. Tomruğu elimde tutuyorum. Rakibin fıçısı için. Tamam, artık buradan atağa çıkarız. Kasırgam da var. Artık kulesini almamız lazım. Hadi büyülü okçu. Evet, kule gitti. Ben saldıracağım ki o saldıramasın. Bu adamın destesinden korkulur. Mega şövalye büyücü. Bir de bu tarz destelere iskelet ordusu eklenmezse olmaz. Genelde Valkyrie de vardır bu tür destelerde. Rakibin destesi gibi deste kullananlar bazen alt kupalarda çok yüksek level olduğundan kazanabiliyor. Ama üst kupalara azıcık çıktıklarında hemen iyi oyuncular onları yenebilir. Çünkü leveller eşit. Bence Clash Royale artık pay to win oyun değil. Yani istediğiniz bir desteği kolayca maxlayabiliyorsunuz. Artık joker kartlar var, bir sürü ustalık görevleri var. Benim milyonlarca altınım oluyor kolayca. Bu yüzden oyundan zevk almak istiyorsanız bir meta destesini seçin ve onu maxlayın. Ardından leveller değil taktikler konuşacak. Bu arada maça dönelim. Köstebek'le başladık. Elektrodev destesi. Evet. Şöyle büyülü okçuyla destekleyelim onu. Rakibin yapabileceği pek bir şey yok. Çünkü bizim mezar taşımız var, şok birliğimiz var. Elektrodev'e büyük antiler. Yoksa elektrodev değil mi? Neyse, büyülü okçumuz o kuleyi indirsin. Evet, elektrodevmiş. Şok birliğinden geçemez. Çok kart birikti.
Neredeyse kuleye aldık. Tekrar elektro dev atabilir. Benim için sıkıntı değil. Yok, buradan geçemez. İki tane blokçu yaptık. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde mücadeleyi tamamlayabiliyoruz. Bazı arkadaşlar diyor kötü deste öneriyorsun da maalesef desteler güzel. Gördüğünüz gibi kazanma oranları belli. O arkadaşlar deste kötü demek yerine biraz daha dikkatli oynayabilir. Artık kırk saniyesi kaldı ve kazanmak için bir mucize ihtiyacı var. Geriye doğru attım yıldırım atmasın diye. üç taş gelir mi? Evet, üç taş gelir bence. on saniye kaldı. Bu maçta üç taş çekemedik ama etkinliği bitirdik. Umarım size yardım oluyordur. Bazı arkadaşlar söylüyor seni izledikten sonra girince daha iyi oynuyorum diye. Ve gördüğünüz gibi sekiz galibiyete ulaştık. Ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.